Çocuklar Gülsün Diye Derneği Başkanı Gülben Ergen Hatay'da 4. anaokulunu İskenderun'da açtı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde Çocuklar Gülsün Diye Derneği öncülüğünde İsviçre Türk Topluluğu Birliği tarafından yaptırılan anaokulu geniş katılımla hizmete girdi. Adını Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılından alan Çocuklar Gülsün Diye 100. Yıl Anaokulu açılışı için Muradiye Mahallesi'ndeki okula gelen Gülben Ergen'i görmek için aileler okul bahçesine akın etti. Heyecanla beklenen okul açılışına İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, eşi Sibel Demiryürek, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Koordinatör Kaymakamlar Miyase Demirkoparan, Ceyhun Denli, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Haytas, İsviçre Türk Topluluğu Birliği temsilcisi Hüseyin Samsunlu ve aileler katıldı.
Kapanış. Dalgalan sende.
Açılış öncesinde haber ekibimize özel açıklamada bulunan Sanatçı ve Çocuklar Gülsün Derneği'nin başkanı Gülben Ergen, Hatay'ı hiçbir zaman yalnız bırakmadım. Türkiye'de 50, Hatay'da 4. anaokulunu İskenderun'da açıyoruz dedi.
Biz böyle doğduk, böyle öleceğiz. Bugün 10 Kasım. Biz Atatürk'ün fikirlerini yaşattığımız sürece, ilkelerini yaşattığımız ve uyguladığımız sürece bence Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden gitmenin gerçek anlamı bu. Ben bunu yapmaya çalışıyorum. Çocuklar Gülsün Diye Derneği'nin kurucusu ve başkanı olarak biz bugün 50. anaokulumuzu açıyoruz. Çok gururluyum. Hatay'da 4. anaokulumuz oluyor. Dediğiniz gibi deprem zamanı burada çok bulundum. Gönlüm, kalbim, o kadar çok dostluklarım ve anılarım var ki artık Hatay'da yabancı bir şehire gitmiş gibi hissetmiyorum kendimi. Bu okulun yapımını Hüseyin Bey üstlendi. Hüseyin Bey İsviçre'den geldi açılışımıza bu anlamlı günde. Ve orada kurduğu ailesiyle, tanıdıklarıyla, orada yaşayan Türklerimizle, vatandaşlarımız ve İsviçrelilerle aldığı bağışlarla bu okulun yapımını üstlendi. Kendisine de çok teşekkür ediyorum burada. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Ne mutlu.
Gülben Hanım, Hatay'da başka bir proje var mı? Hatay'da başka bir okul projeniz var
Hatay'da 4. okulumuz bu. Samandağ'daki okulumuzu açacağız. Reyhanlı'da bir okulumuz var. Kırıkhan'da bir okulumuz var. Bugün de İskenderun'dayız.
Okul bahçesinde protokol üyelerinin de hazır bulunduğu törende minik çocuklar Atatürk posterleri ve tişörtleri ile gösterilerini yaptılar.
Tepeden tırnağa şiir gülleri.
Açılış öncesinde Türk toplulukları adına Hüseyin Samsunlu kısa bir konuşma yaparak yurt dışında yaşayan Türklerin kalbi her zaman vatanları için atıyor dedi.
Acılar yaşandı ama acılara merhem olmak için biz de yurt dışından bir şeyler yapmak için uğraştık. Doğu İsviçre'de 513 Türk'ün yaşadığı küçük bir bölgede 4 tane Türk derneği olarak bir araya gelerek yaraları sarma konusunda adımlar attık. Daha sonra da İsviçrelilerden ve Türk vatandaşlarından gelen desteklerle böyle bir okulun kurulmasına Sayın Gülben Hanım ve ekibiyle bağlantıda kalarak karar verdik.
Çocuklar Gülsün Derneği'nin kurucu başkanı Gülben Ergen okul bahçesinde yaptığı konuşmasında sizleri yürekten kucaklıyorum, çocuklarına Mustafa Kemal Atatürk tişörtünü giydiren annelerin alnından öpüyorum, İyi ki varsınız diyerek sözlerine devam etti.
Şahsi meselesi dediği yerdeyiz ve 10 Kasım'da onun fikirlerini, ilkelerini, inkılaplarını yaşatmak için okul öncesi eğitime destek vererek onun izindeyiz bugün burada. Benim naciz vücudum bir gün toprak olabilir ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır diyor Mustafa Kemal Atatürk. Bugün okulumuzun etrafına, içine, üstüne Atatürk posteri asanları tebrik ediyorum. Yürekten kucaklıyorum. Çocuklarına Mustafa Kemal Atatürk tişörtü giydiren annelerin alnından öpüyorum. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çocuklarımız Çocuklar Gülsün diye anaokulunda okul öncesi eğitim alarak hayatlarına bu eğitimle hazırlanacaklar. Önlerindeki bütün süreci inşallah Çocuklar Gülsün diye anaokulumuzda aldıkları eğitimle sonlandıracaklar. Burada bizimle birlikte olan tüm yazılı ve görsel medyaya diyorum ki 6 Şubat'ı unutmadım, unutturmayacağım. Yaralarımızı birlikte saracağız, acılarımızı birlikte dindireceğiz. Ve yine burada yineliyorum ki böyle özel bir günde Hatay benim şahsi meselemdir diyen Atatürk'ün bu acılı ama fikirlerini yaşattığımız sürece, onun ilkelerini taşıdığımız sürece bizim için bu özel ve hassas günde Hatay'a sahip çıkacağız.
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ise son yıllarda ülkemizde eğitim sisteminin değiştiğini ve bunun yanında fiziki değişimlerin de yaşandığını, bu konuda Gülben Ergen hanımefendiye teşekkür ediyorum dedi.
Minnetle, şükranla, sevgiyle, saygıyla anıyoruz.
Değerli konuklar, geleceğimiz teminatı olan çocuklarımızın ve gençlerimizin huzur ve güven ortamı içerisinde eğitim, öğretim faaliyetlerine devam edebilmesi çok önemlidir. Son yıllarda ülkemizdeki eğitim sisteminin hızla geliştiği, bunun yanı sıra fiziki ortamlarının da ileri düzeylere çıkarıldığını hep birlikte görmekteyiz. Belediye olarak bizler de göreve geldiğimiz ilk günden bugüne kadar eğitime destek olduk. Çocuklar Gülsün Diye Derneği'nin İskenderun'da yapmış olduğu anaokulu.
İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek ise bugün aramızda bulunan Türkiye'nin değerli sanatçılarından Gülben Ergen'e çocuklara verdiği bu desteklerden dolayı teşekkür ediyorum.
Devletimizin kurucusu, Cumhuriyetimizin banisi, Türk milletinin kahraman evladı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet ve minnetle anıyorum.
Biz büyük Türk milletinin özelliği de budur dedi.
6 Şubat depreminde kaybettiğimiz 3112 İskenderunlu hemşerimizi, vatandaşımızı bir kez daha rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Biz yüzyıl felaketi olarak nitelendirilen afeti yaşadığımızda en büyük kaygılarımızdan bir tanesi şehirdeki sosyal hayatın devam ettirilebilmesiydi. Bunun için olmazsa olmaz şartlarından bir tanesi ise şehrin eğitim öğretiminin devam etmesiydi. Ama bu büyük felaket her alanı olduğu gibi eğitim öğretim alanını da etkiledi.
Yapılan konuşmalar sonrasında İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek ve İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Gülben Ergen'e ve yurt dışından gelen Türk Topluluğu Başkanı'na plaket verdi. Okulun açılış kurdelasının ardından ise sınıf Gülben Ergen ve protokol tarafından gezildi.
Biz geldik. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Boyama yaptınız mı? Vallahi çok güzel olmuş. Hadi öbürünü de bitir, öbür sayfayı da bitir. Seninki? Senin de balığın mı pembe? Senin köpeğin, senin köpeğin adı Gonca olsun.